Metro istasyonunu birbirine kattılar. Sokakları savaş alanına çeviren provokatörler bununla da yetinmedi. Ankara Batıkent metrosunda toplanan Halk Evleri üyesi bir grup provokatör işte böyle olay çıkardı. Güvenlik görevlileri provokatörlere engel olmaya çalıştı. Ancak eylemci grup turnikelerden geçmeye çalıştı. Toplanma yeri olarak Batıkent metro istasyonunu seçen grup kepenkleri zorladı. Vatandaşlar da zor anlar yaşadı. Gruptakiler metro içinde olay çıkardı. Güvenlik görevlileri vatandaşları korumak için büyük çaba harcadı.